Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine on numara yukarı taşların içinde yayıldı geldi koyun. Yavaş yavaş artık karnı doydu. Göle dökülmeye başladı. Bu arada da tıraş oldum arkadaşlar. Adam kılığına verdik bir be. Vallahi var ya saç sakal karma çorman olmuş. Berbere dedim. Berberimin ismi de Şakir. Şakir dedim beni baştan yarat dedim. Böyle bir şey çıkardı ortaya. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler.
Yukarıya gitmiş bize.
Evet arkadaşlar. Şimdi biraderimin koyunlarını da ayıracağız. Adnan'ın koyunlarını da ayıracağız. Hadi kendi koyunumuz kalacak.
Önce onları ayırırsan ondan sonra bizimkini ayırır.
Tamam abi.
Kaç tane yedin? Altı.
Oğlum çanlı koyunlarda say eminim çünkü burada bir çanı var. Dili düşen. Onu da tak verelim boynuna. sekiz tane sekiz tane çan olacak. Emin Eminkinde altı tane olacak herhalde ya o. He, Emin koyunlarında altı tane olacak. Bir de o Ahmet'inkinde var, Kodaş'ında yedi. Bir de burada var sekiz. Hani anan nereye gitti? Al hem şunu tut. Çekiyor.
Abi sen kuzunu çek.
Akşam burada mı yatıyor?
Yok abi aşağıda yat.
Canavar?
Köpekler var.
He. Canavar bizim orada bile var ya.
Şöyle bir çok var canavarın ya.
Abi vallahi billahi ben aklım ermiyor. Köyün içine geldiler ya bizim oraya ya.
Bunlar saymasın. Emin götür say.
Ben Emin'in koyunlarını sayıyorum zaten.
Tamam.
Gider oraya. Yürü.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Kaç oldu ya?
Kaç oldu saydım mı?
Hı hı. on dört, on dört, ikisiyle on altı.
Ahmet'inkilerle birlikte mi?
Yok yok Ahmet'inkiler ayrı. on altı.
Ama şunu çekmedin mi? Allah Allah.
yirmi.
Abla o bizim değil mi? Bunlar bir ayrı.
Bilmiyorum bunlara bakmadım. Ulaşmadım ya.
Ha.
yirmi bir. yirmi iki.
Abla bu koç zeytini. Koç çıkacak mı? Ama bu şekilde yapacağım. Baba kudret işte bu. Çık. Oynuyor sene bir ya. Şuna bir daha.
Komşular. Ha? Kaç oldu?
yirmi altı. Kaç? yirmi altı.
yirmi altı mı?
Aman tamam.
yirmi altı, yirmi dört, beş boyun, bir boş olarak.
Baba bir tane koyun var ama benim.
Şu iyi bak burada. Şu alaş şeyi de sayıyorsun değil mi? İşte burada. İyi kurt var herhalde.
yirmi sekiz oldu mu?
Bu ikisiyle yirmi sekiz oluyor.
yirmi sekiz. İşte olan demiş lan ya.
Üç tane koyun kaldı baba.
O. Yapacağını göremedim ben ya. Abi oraya yirmi sekiz mi? yirmi dokuz. üç de oraya. Bir koç iki koyun oraya.
Bir tane bir tane.
Tamam. Onun, onun şey, onun kardeşi. Kaç oldu? Böyle yirmi dokuz.
Bunlar yirmi dokuz değil mi?
otuz. İki de oraya. Eğer yanlış saymadıysam oğlum.
Sana birazdan bir şey söyleyeceğim çok zor.
Toplam koçla otuz bir bura.
He?
Senin attığın da zaten otuz oldu.
Koyun benim toplam yirmi dokuz koyun, üç koç oraya, otuz iki oraya toplam.
Tamam o zaman bir şey var.
Bu koyun kaldı.
Koçun biri.
Şu koç kimin?
Evet arkadaşlar şu anda baharın Mayıs ayında içimize gelen koyunları şimdi tekrardan sahiplerine kazasız bir şekilde geri gö- gönderiyoruz. Seneye baharın görüşmek dileğiyle. Şimdi Manavgat'tan dayanıkları ayıracağız. Emmiminkini ayırdık.
Hey, hey, ne yapıyorsun?
Sağ ol abi.
Baba. İki türlü kulaklı orada mı? He? İkiye ben. Bir şey biliyor muyum? Bir zahmet. Kim baba? Askeri.
Yok o bizim o bizim.
Bizim mi? Babam koydu babam götürdü. Bak. O bizim mi? Askeri. Askeri mi? Bir.
Ne oldu? Düşünmek için ne? Ben hiç anlaşılsa altı içinden konuşmadım.
Emin şuraya bak. Şuraya.
Daha var herhalde ya.
Hani sen gittin.
Emmi iki olacak mı benim? Ne bir tane daha bu kadar attım ben şimdi.
Asiye baba, Asiye arkada.
Aman artık ya orayı. Bu kimin yeşil?
Ama
Yeşil.
yeşil boyalı kimin diyor?
Şu yeşil boyalı kimin? Yok ya atmışsınız buraya.
Ağzı var bir şey.
Kim attı bunu?
Ablam.
Hı.
Babam götürsün ya.
Bu şimdi bile var ya oraya kadar şöyle götürüyor ya.
Haydi uğurlar olsun haydi. Hayırlı yolculuklar.
Telefon.
Arkadaşlar Adnan dayının koyunlarını yükledik. Şimdi bunlar Manavgat'a gidecek. Bunlar da biraderin. Bunlar da Gerez'e gidecek. Bizim yerlerin altına üretim oraya. Hüseyin. Hüseyin.
Gelin. Gelin şu kolanız için ölüp gelin. Sen öyle yaparsan toyak diye kaçar tabii.
Tamam. Şuradan dolan gayrı. Şuradan dolan. Şuradan dolan lan.
Ya kapıyı görmüyor musun oğlum sen?
Mevlüt demeyle.
Vallahi billahi halı geçmiş ya. Kime çekiyor? Mal olmuyor. Amanı bilin mi diyorum, bil bilin diyor, yine dediğini yapıyor. Dayısına çekiyor.
Otizm oluyor ya. Aynı işte.
Çağır kızım.
Şuraya geç, şuraya bak.
Hem şu aşağı yukarı yoldan gidecek.
Geçiver orada sen.
Ya yok gelemem sen yeter. Gel köye gidelim ya. Hadi görüşürüz ama. İşte telefonumun ışığı yan. Işığı mı yanar? Telefonumu aldım. Aldım.
Şimdi şu koyun bir hafta kadar kuzular.
Bu kaçıncı kuzusu oluyor emmi? İki.
Ya, iki olur mu ya? Şimdiden sonra birinci oldu işte.
Ya bire döndü değil mi? Onda kontak ama erken şey olmuş. Ya çalışmıyor oğlum.
Emmi geç onu sen şu aşağı şu Coşkun'un evine oraya dur.
Ama ben vurdurum ki la. Coşkun abi malı var mı?
Yok.
Çift ayakla kaldırırım. Veremez ama şimdi ama lazım oldu. Az üstüne çaktım geri.
Ama ben seni Hüseyin'le şeydik şey
Nereye gidiyoruz baba?
Koyunu bırakmaya.
Hüseyin'le sanayide çalışacağız. Paramızı biriktireceğiz. Ben okulunu bir oku da sanayi olur.
Mevlüt sen, Mevlüt sen de geçen mi?
Yaslan.
<clears throat> Biriniz öteye yola durun.
Fındık kurdu vallahi. Ölüp giderken ne biçim dövdü lan ben.
Geç.
Geç Mevlüt geç.
İndir.
Yavaş lan. Yavaş.
Ne burası gitti.
Geç Mevlüt geç. Daha öteye dur Mevlüt geç. Çabuk koş. Durak ayağına dur dur. Duraka dur.
Baba dursana.
Dur dur. Geç Mevlüt çabuk. Ya şu öteye ayağa dur.
Babamlar eziyet edecek biraz.
Sağ ol dayı. Hayır. Bitti gayrı, kimsenin kalmadı. Evet arkadaşlar. Artık iki bin yirmi dört emanet hayvanları teslim ettik. Gitti. Sadece kendi hayvanlarımız kaldı. Bahardan beri dört, dört yüz otuz, dört yüz elli civarında hayvan vardı. Şu anda yüz yetmişe falan, yüz yetmiş, yüz seksene falan düştü. Hemen hemen nereden baksanız üç yüz, iki yüz elli, iki yüz yetmiş hayvan çıktı içinden. Şimdi sonra koyunları gütmesi daha kolay olur. Çünkü az şey fazla açılmaz. Yazın gibi eziyet etmezler. Oğlum tenekeleri aldın mıydı be? Yal tenekelerini. Akşama yal yok çünkü yal pişirir.
Ufaklığım. Ufaklığım benim. Ufaklığım.
Evet kızım bırak onu babacığım. Ne onlar kızım?
Yavru köpekler. Bak birini alacağım ya.
Anneler nerede bunların?
Bilmiyorum.
Dur ben çağıralım bir.
Arkadaşlar kurtlar danaları, iki tane danaydı. Artık vatandaş şey yapıyor. Aşağıya sürmüyor danalarını. Obanın içine bırakıveriyorlar. Bizimkinin de ikisi aşağıda. Biri burada, biri nerede? En son olan sarı buzağımız yok. Bir yerde yatırdı o. Daha pek yayılmasını bilmiyor. O yüzden yok kızım burada. Buradan bir su içeyim. Su içeceğim baba. Gel içelim.
Hani yavrusu? Nerede bu? Hmm, bu olmuş. Yok ya bu. Nerede bu bu? Ha?
Ne kızım gel.
Tanımadım.
Çok mu susadın?
He.
Al bakayım önce sen iç babacığım da. Sen bir doy. İçmeyeceğim.
Buz gibi.
İçmeyeceğim oğlum. İli mi kızım? Ee? Buz gibi mi baba?
Yağmur ya. Yağmur işte ya.
Hani yağmur nereye gitti?
Bilmiyorum valla.
O bir yerde yatırdır baba.
Kesin yapalım. Bizden
Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Kendi koyunlarımız kaldı sadece önümüzde. Bunları da kapalı ahırımıza kattık buraya. Yani buraya katma sebebimiz çünkü akşam saat on ikiden sonra kırağı düşüyor. Abdullah sağ olsun oğlum geldi. Abdullah olduğu için koyuna gitti. Ben de yavruların, köpeklerin yavruları olsun, çanaklar olsun, zincirler olsun. Aşağıda buraya gelecek olan malzemeler vardı. Onları getirdim. Ondan sonra koyun azaldı ama koyundaki çan biraz çoğaldı. altıya tane daha çan taktım koyunlara. Onlar bahardan beri kayışları kelliyorlar. Ondan sonra çanın içindeki dil. Onlar olmayanlar vardı. Onları yaptım bugün. Burada da hem açık alan var. Hava yağdığı zaman içeri rahatça sığarlar. O yüzden Yani besleyeceğimiz kuzular var köyde. Onları da ayırdık değil mi kızım?
Evet.
Kızım da zaten hep önüne durdu, kapıyı açtı değil mi babacığım? Benim kızım olmazsa zaten ben bu işle uğraşmam. Oğlum ola kızım. Değil mi babacığım? Acıktın baba. Gideceğiz baba şimdi.
E niye duruyorsun sen?
Abdullah da köyden akşamüstleri gelecek artık. Birkaç gün biz bunları alıştırınca kadar bu kuzular bizi iki üç gün eziyet edecekler. Burada dışarı yem verdim mi buraya alışırlar bunlar. Hem birdenbire bir, bir oyunların zaten birkaç tanesi biliyor burayı.
Koyunlar zaten.
Geçen seneden burada ikinci kuzu erken doğum yapan koyunlar var. Onlar biliyor.
Kaşınıyor. Kaşıyorum baba.
Bu kuzularımızı besleyeceğiz. Kışın kestireceğiz.
Kaşıdım.
Gel kızım ayrı gidelim.
Kaşıdım.
Kaşıdım babacığım.
Hey.
Aferin benim kızıma ya.
Senin şeyin.
Evet arkadaşlar, burada da videomuzu sonlandıralım. Aç, aç da. Burada da videomuzu sonlandıralım. Kızımla oğlum, oğlum kapatın bugün videoyu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar.
Sen ne söyleyeceksin babacığım?
Hiçbir şey.
Söyle babacığım, bir şey söyle.
Hayır.
Haydi gidelim. Arkadaşlar kızım acıktı. Acele ediyoruz değil mi kızım?
Şeyimi giyeyim ki motordan düşmesin.
Kapıyı bağlama oğlum.
Şeyimi giyeyim ki düşmesin. Işık yok mu? Dışarı korkuyorum.